Merhaba arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ittifak savaşlarımızın on sekizinci sezonunu sona erdirmiş bulunmaktayız. Bir sezonun daha sonuna geldik ve ödüllerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim ittifakımız Deli Dostluk İttifakı Platin üç elli beşinci sıraya yerleşti arkadaşlar. Tüm, e, ittifaktaki arkadaşlarımın ellerine sağlık. Çok iyi bir sezon performansı sergiledik gerçekten. altı bin altı yıldız kahraman parçası, on dört bin beş yıldız, iki tane yüzde iki beşinci kademe sınıf katalizörü, yirmi yedi K beşinci kademe temel katalizörü parçası ve üç tane de ikinci kademe alfa katalizörü aldık. altı yıldızlımız ve beş yıldızlımız hazır arkadaşlar. İkisi de birer tane oluştu. Şimdi ödüllerimizi alıyoruz. Hayırlara vesile olsun. Şimdi sezon sıralamasını kontrol edelim arkadaşlar. Liderlik tablosunu. Evet. Usta birinci rütbede gene her zamanki gibi Kenob Jedi Knights var arkadaşlar. Hiçbir zaman yerleri değişmiyor bunların. Ellerine sağlık. Usta ikinci rütbede New Nation var arkadaşlar. Ellerine sağlık. Üçüncü rütbede de I S O sekiz Anonymous var arkadaşlar. Bunlar Kenob'u yenmişti ama demek gene birinci olamamışlar. Ve ustada arkadaşlar For Loki, Çinli İttifak, A S R İttifakı var. A S R İttifakı'ndaki herkesin ellerine sağlık. Buradan da selam olsun. Yine Stella Deus, New York City Guardians beşinci sırada, The Matrix, sekiz A Sop, Garum, Space Bastards, Agents of Starks, Rus İttifakı, Mercenaries, Agent Graphite, Project Italy, La Confrérie de Mavu, Pardonsman, yani okuyamadım düzgün. Savage Squad ve These Nuts ustayı oluşturmakta arkadaşlar. Evet, bakın Platin birde hiç Türk İttifakı bulabilecek miyiz? Hmm. Evet, maalesef hiç Türk İttifakı göremedim Platin birde. Bakalım Platin ikide var mı? Evet, sekizinci sırada T C Team İttifakı var. Bir ölür bin diriliriz. Ellerinize sağlık. onuncu sırada Strong bin dört yüz elli üç. G bin dokuz yüz yedi İttifakı var. Sizin de ellerinize sağlık. Evet, iki, iki Türk İttifakımız Platin ikiye yerleşmiş. Ellerinize sağlık tekrardan. Gelelim Platin üçe, bizim mevcut yerimize arkadaşlar. Bozok İttifakı var on dördüncü sırada. A E on altı, ellerinize sağlık.
otuz beşte T R Hun Büyük Taarruz İttifakı var arkadaşlar. Elinize sağlık. Hmm, Omni otuz, otuz sekizinci sıraya gelmiş. Hmm, ilginç. Evet, kendi ismim niye yazıyor bilmiyorum ama elli altıncı sırada da biz Deli Dostluk İttifakı'yız. Gerçi elli beş olacak bu, benim ismim kalkacak oradan. Hepimizin ellerine sağlık. Buradan da ittifaktaki arkadaşlarıma selam olsun. altmış sekizde Kuzu Kesenler İttifakı var. Ellerinize sağlık. Evet, yüz altmış birinci sırada Asya İmparatorluk Ordusu var. Ellerinize sağlık. Hmm, Relax İttifakı yüz altmış dörde yerleşmiş. Hmm. Güzel. Evet, Platin üçte böyle arkadaşlar. Son olarak Platin dörde de hızlı bir bakalım. Burayı biraz hızlı geçeceğim için Türk İttifakı'nın yani kaçırabilirim. Yorumlara yazarsınız kaçırırsam. Hala göremedim Türk İttifakı. Gördüysem yorumlara yazmayı unutmayın. Hı. Semerkand İttifakı var. üç yüz yirmi sekizinci sırada arkadaşlar. Elinize sağlık.
dört yüz doksan beşte Cuma Yeri İttifakı var. Elinize sağlık. Evet. Platin dörtte bu şekilde arkadaşlar. Kaçırdığım varsa lütfen söyleyin. Evet. Şimdi sezon ödüllerimizi açmaya gelelim arkadaşlar. Evet. İlk önce yüzde ikilik S beş kristalimizi hızlı bir açalım. Hmm, iki tane var. İki tane vardı doğru. Hem kozmik hem beceri güzel. Zaten bir kozmik uyandırma bir de beceri uyandırmam var. Tam isabet. Evet ve parça kristallerine geldiğimizde altı yıldızlı ve beş yıldızlı kahraman kristallerimizi açacağız şimdi arkadaşlar. Önce beş yıldızlı ile başlayalım. Evet. altı yıldızlıdan pek ümidim yok. Son zamanlarda hiç güzel aç açmıyorum altı yıldızları. Bakalım beş yıldızlıdan ne açacağız şimdi? Şu an e, pek bir isteğim yok beş yıldızdan. Bir hayalet gelse güzel olur. Onun dışında şu anda beş yıldızlıdan bir beklentim yok. Bir de gümüş sörfçü istiyorum tabii. Gümüş sörfçü veya hayalet verse güzel olur. Dün bir tane daha açmıştım ve Nick Fury vermişti. Uyandırmıştım onu bir de yirmi bir kopya oldu şimdi Nick Fury. Evet duruyor ve kopya açtık arkadaşlar. Yeni şampiyon gelmeyecek. Ne geliyor? Dark Hulk değil, Hulk Ragnarök geldi. Koçum benim. dört elli beş kendisi bende. iki yüz yetmiş beşte altı yıldız parçası geldi. Evet, istesem on beş K altı yıldızlı bile açabiliyorum şimdi ama bu risk asla alınmaz arkadaşlar. Zaten iyi açamıyorum altı yıldızları. Şimdiki altı yıldızlımız geliyor arkadaşlar. Bakalım hangi çöpü açacağız. üç kere yaptığımda hep uğursuz geliyor. Bakalım bir de dört kere yapalım. Şöyle bakalım ne gelecek şimdi. Evet vallahi çevirmeye başladık. Oh, Sunspot geçti arkadaşlar iki kere hem de. İnşallah o gelir ya. Çok istiyorum zaten. Çoklu Abyss Nexus kristalinden de istediğim o arkadaşlar. yüzde kırk beş ihtimalle Sunspot yakalayacağım inşallah. Evet basmaya korkuyorum gerçekten. Domino da geçiyor, onu kopyalasak da olur. Bırakın kendi kendine dursun. Hala durmadı. Bekliyoruz. Ver bir Sunspot hadi.
Evet, hala bekliyoruz. Cidden elim heh, vallahi duruyor. Bende olmayan bir şey geldi. Abi Sunspot. Ve Heimdall geldi. O Colossus geldi. <laughs> Güzel. Bende beş altmış beşi var gerçi. Altı yıldızlısı da olmuş oldu. İleride işime yarar belki. En azından S beş kullanabileceğim bir hero bu. üç kırk beş atılır yani. Güzel oldu o yüzden. <laughs> Tabii Sunspot ilk tercihim prestij için. Evet, beş altmış beş Colossus'umuz burada. Ve altı yıldızlısı da aramıza katıldı arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde tabii izoları saklıyorum şimdi. Abyss Nexus kristali için. Sunspot'tan hemen sonra Colossus yükseltebilirim belki ama beş altmış beşi bende mevcut olduğu için pek şu anda yanaşmıyorum. Yani kırmızı Omega, e, Sunspot odaklı olacağım şu anda daha fazla. Bir de Fırtına Piramidix istiyorum. Tabii bunların hepsine çok var yani. Fırtına Piramidix'in gelmesi bir asır sürer. O yüzden Colossus'u muhtemelen üç kırk beşe atabilirim. Zaten kopyası da şart değildir. Bu şekilde arkadaşlar hepimiz için, umarım hepiniz için çok güzel bir sezon olmuştur. Güzel ödüller açmışsınızdır. Bu videomun da sonuna geldik. Neler geldiğini yorumlara yazabilirsiniz sizlere de. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.